Çekiyor mu şimdi?
Ha başladı başladı.
He.
Çekiyor mu şimdi?
Çekiyor. Durun bakayım.
Çekemez.
Çek.
Hadi.
Yaklaştırma lan ucundan
Yaklaştırma lan ne?
Mezarı kumar şey kumarcı bunlar.
Geriden al.
İyi böyle iyi. Vallahi iyi böyle bak.
Adamı biliyorum.
Hacı sen ayna gibi gösteriyor bak.
Aynayı göster ama bak.
Mezarı
Kumarcılar dahi.
Bak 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 bak.
Yavaş yavaş hareket ettin.
mezarı kumarcı bunlar.
Yavaş yavaş.
Tamam.
İstanbul'da selam söyle.
Yavaş hareket et.
Tamam.
Ahmet.
Aleykümselam.
Kalbimden her şey,
Bizi
Sağa sola hareket
kalbimden her
izleyenlere hep selam
etme.
şey.
söyle.
Tamam. Kantarcığım konuş bakalım ya, senin sesini dinleyelim be.
Kantar konuşma Kantar.
<laughs> Baş evet baş kumarcı.
Yukarıyı çek. Yavaş yavaş oyna.
Hakkı'yı çek.
Yavaş oyna.
Tamam.
Hakkı'yı çek.
Baş kumarcı bir şey. <laughs>
Başka
Çektin lan lan.
Baş kumarcı bak bak bak.
Gel bakalım.
<laughs> Hakkıyla çekelim.
Tamam işte bitti.
Ali dayın da şeyci mi?
Ne demek? Ha?
He?
Kumarhaneci mi Ali dayın da? Gazinocu mu?
Ben kumarla işim yok.
Kumarhaneci.
Ben öyle ya ben.
Gazinocu mu Ali dayın? He?
Bunların geldiğine bile gönlüm yok.
Tamam at.
Çaylar kaç para arkadaş?
Çadır kaç para diyor bak Ali
Tanıdığınız var mı?
He?
Bey.
Tanıdığım var, oyunu oyna.
Tamam hadi he.
Çaylar 5 lira mı?
Ha.
5 lira 5.
Oyunu oyna.
5 liraymış bak Hacı dayı, 5 lira dedi.
Oyunuma he.
Hacı'yı da yolda çıkarmış.
Ver.
Yeter ama gayrı, hadi gidelim.
Yeter hadi.
Hadi gidelim.
Az çıktı ver bangoz. Ver goz.
Dur bakayım.
Goz ver. Ver goz. Tamam mı?
Kelini çek.
Var mı tanıdığın? Ver kupa.
Alday bak bir Alday.
Ver kupa.
Kelini çek.
Alday.
Ver kupa. Ver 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 ver.
Alday. Alday şuna bir hareket yap lan.
Ver. Ver. Ver.
Kabak gibi çıkar lan kafa.
Ver.
1,
Ana ver maça diyecektik kupa.
Hoca talebesi bu.
4, 5.
Şuna bir hareket yap Alday be.
8 yerinde 8 yerinde. Hatta 9.
Haydi Allah'a ısmarladık.
5 tane.
Hadi bakalım gidelim.
5 mi 8 iyi hadi.
Ver bakalım orada ya.
Alday şuna bir hareket yap be.
Fazlasıyla verdim ya. İyi.
Alday dur.
Neyse önemli değil.
Alday.
Tamam yaz şunu.
Hadi yaz.
Karayı böyle karayı.
11.
Yeter gayrı.
15.
Ben geldim arkadaş.
Alay sen de git yat.